Borlease Otomotiv A Ş halka arz ediliyor. Tarih muhtemelen haftaya olacaktır. Halka arz fiyatı yirmi beş lira yirmi dokuz kuruş. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım arkadaşlar. kırk yedi milyon asli pay, dört milyon yedi yüz bin lot ek pay var. Aracı kurum Türkiye Sanayi Bankası. B I S kodu Borlease. Pazar Yıldız Pazar. Halka arz şekli sermaye artırımı ve ortak satışları. Ek ortak satışı da var bu tarafta. Fonun kullanım yeri yüzde yetmiş taşıt alımı, yeni yatırımların finansmanı, yüzde otuz işletme sermayesi, mevcut kredi borçlarının geri ödenmesi. Finansal tabloya baktığımızda hasılatını ve brüt karını arttırmış. Tahsisat grupları yurt içi bireysel ve kurumsal ama hangisine ne kadar verileceği henüz belli olmadığı için kaç lot düşebileceğini de şu an için hesaplayamıyoruz. Satmama taahhüdü bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar, fiyat istikrarı otuz gün, halka açıklık oranı ek satışlarla beraber yüzde otuz iki. Halka arz büyüklüğü bir virgül üç milyar, T bir T iki kullanılamaz. Detaylı analizler için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.